Alev Alev yeni bölümünde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Ozan ve Cemre aşkı başlıyor mu? Çelebi'nin sonu mu geliyor? Rüya ve Ömer'i bekleyen zorluklar neler? Tüm bu soruların cevabı şimdiki videomuzda. Dizinin yeni bölümünde yine çok heyecanlı sahneler bizleri beklemektedir. Son bölümde yaşananlardan sonra Ozan ve Cemre arasında aşk kıvılcımları başlayacaktır. Cemre'nin her ne kadar tek derdi Çelebi'yi bitirip kızıyla mutlu bir hayat kurmak olsa da Ozan'a olan hisleri hayatında aşka değer açacaktır. Çelebi ile savaşan Cemre, Ozan sayesinde daha güçlü olacak ve ikisi birlik olup onu en dibe çekeceklerdir. Bu o kadar kolay olmayacak. Hatta bu yolda Ozan'ı da büyük zorluklar beklemekte. Çelebi artık sadece Cemre ile değil Ozan'la da uğraşacaktır. Ömer ve Rüya da artık tamamen birbirine bağlanmış durumda, gözleri birbirinden başkasını görmüyor. Büyük aşkın önünde elbette büyük engeller olacak. Fakat ikisi bir olduğu sürece onları kimse ayıramayacaktır. Ömer Rüya'ya ayak uydurmaya çalışırken bir o kadar da eğleniyor. Buna şuşi yemek de dahil. İskender ise artık çok tehlikeli biri haline geldi. Çünkü Rüya'yı Ömer'e kaptırmamak için hiç akıllara gelmeyecek planlar kurarak ve bu yolda ikisine de büyük zararlar verecektir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.